Xbox için para biriktiriyordum. Hadi bakalım, kolay olsun. Flyerman hoş geldin. Ersin Şahin onuncu ayında. Baba Tanga, K S P Kara hoş geldiniz. Eggman yirmi üç ve Aykan Saklı hoş geldiniz efendim. Anarşik Penguen ikinci ayında ve Mergen doksan dokuz ikinci ayında. Selamlar abi, iyi yayınlar diyor. Teşekkür ederim. Ee, şey diyeceğim. Bir soru soracağım ve bununla ilgili poll oluştursun sablarım. Çok merak ediyorum yani. Sablarımın da pleblerimin de e, fikrini çok merak ediyorum. Ben bu Survivor'ı çok takip etmiyorum ama Twitter'da gördüm. E, bu Ersin'in çok sevdiği bir köpeği varmış ve ölmüş. Ee, adamın bundan haberi yokmuş. Ben bunu bilmiyordum. Bunu adamdan saklamaları sizce ayıp değil mi? Ayıp mı değil mi? Bunu bir bunu bir sorun bakayım. İnsanlar ne düşünüyor çok merak ediyorum. Konu hakkında çok konuşmayacağım. Siz ne düşünüyorsunuz? Ayıp mı değil mi? Yani adam orada taklalar atıyor, parkurlarda koşuyor. Köpeği öleli ne kadar oldu onu da bilmiyorum tam ama. Etik mi değil mi diye soralım. Ayıp değil mi? Etik mi değil mi? Ben mesela Alfred ölse bilmek isterim. Benden saklayanları da döverim mesela.
Alo.
Alo.
Alo. E bu ne be?
Alo.
Alo.